No one in the future will be able to say we did not know.
Var ki Bekir Develi anlatsana bir.
Videoyu izledim. Bu video zaten birkaç gündür karşıma çıkıyordu. Hem arkadaşlarım gönderdiler hem de zaten sosyal medyada gördüm maalesef. Aslında durum şu, ikinci videoda karşıma çıkan iki kişi popülist oldukları için sıkça karşıma çıkıyordu. Bir araştırma ihtiyacı duydum yine de konuşmadan önce kim olduklarını bileyim diye. Allah'tan çok fazla beynimi yormama gerek kalmadı. Çok derin araştırmaları 1,5 dakika içerisinde hemen hemen bitirdim. Bir tanesi aile danışmanı olduğunu iddia ediyor. Referans olarak da Allah'ın ona 3 tane evlenip boşanmak gibi bir lütuf verdiğini ve bunu referans aldığını söylüyor. Aklıma şu geldi. Dedim ki eğer bu referans alınacaksa o zaman cinsel terapi eğitimlerini de eskortlardan almamız gerekir diye düşünüyorum. Diğerini araştırdım. Diğeri de 3. sınıf bir stand-upçı olarak çıktı karşıma. Çok da önemli değil. Onları geçiyorum. Onları muhatap almıyorum. Ancak birinci videodaki arkadaşı inceledim. 2 gündür inceliyorum ama hala incelemem, araştırmam bitmedi. Çünkü çocuk yaştan bu yana dünyadaki tiranları karşısına alma pahasına nerede bir zulüm varsa kadın ekibiyle beraber orada ölümü pahasına mücadele ediyor. İşte gerçek aktivizm budur. Bu da bana şunu hatırlattı. 2003 yılında Gazze'de, Refah'ta yine Siyonist örgüt soykırım denemeleri yaparken Amerikan vatandaşı, eğitimli, kültürlü bir aileden gelen bir kadın, Rachel Corrie, arkadaşlarıyla beraber Refah'a gidiyor. Refah'ta insanlar evlerini korumaya çalışırken dozerler tarafından yıkılmasın diye dozerin önüne geçip hayatını kaybeden bir kadın, Rachel Corrie. Benim açımdan bu kadın şehittir. Tabii bazı güruhlar neden buna şehit dediğimi, Müslüman olmayan birine şehit dediğimi söyleyebilirler. Hiç önemli değil, umurumda değil. Hayatları boyunca bir yetim başı okşamadan yaşayıp giden sözde Müslümanların mazlumlar için canını veren biri hakkında söylediklerinin hiçbir hükmü yok. O yüzden benim için şehittir. Allah rahmet eylesin. Peki şahsi olarak muhatabımız olmasa da nasıl açıklayacağız? İşte yapmak istediğim şey bu. Bunları da 3 olguyla açıklayacağız. Bunlardan bir tanesi ekranda patlayan ampuller sendromu, ikincisi otantizmin nekrofilleri, üçüncüsü de algoritmanın köleleri. Nedir bunlar? Birincisi şu: bunlar öyle aydınlanmış ruhlara ya da vicdan abidelerine sahip değildir. Bunlar popülizmin köleleridir. Görünmek için, ekranda var olmak için yapmayacakları hiçbir şey yok. Bu insanların sınırları olamaz. Tek yapmak istedikleri şey ekranda görünmek, beğenilmek, onaylanmak. Otantizmin nekrofilisi ne demek? O da şu demek, nekrofili ölü sevicilik demek. Yani bu insanlar acıdan, parçalanmış bedenlerden, bombalanmış çocuk bedenlerinden prim yapmaya çalışan güruh.
Yani bu insanların yaptığı şey hepiniz görürsünüz, cenazelerde selfie atmak, ölüyle fotoğraf çekilmek. Popülizm için yapmayacakları hiçbir şey yok. Üçüncüsü de algoritmanın köleleri. Bunları zaten biliyorsunuz. Onlar o algoritma oyunlarının bir parçası olmak için yapmayacakları hiçbir şey yok. Sınırları ortadan çoktan kalkmıştır. Adeta buna teknik olarak söylüyorum, kaşarlanmak diyebiliriz. Peki biz neden buradayız? Etkileşim için mi? Hayır. 40 yıllık ömrümüzde hiçbir zaman etkileşim peşinde koşmadık ama bazen doğruları söylemenin yolu buysa o zaman o yoldan gitmek gerek. En azından hangi tarafta olduğumuz belli. Bundan sonra da burada olacağız. Eleştirmemiz gerektiği yerde eleştireceğiz. Doğruları söylemek bazen insanların boynunun borcudur. Biz de o insanlardan olacağız.